Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuna daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Şampiyonlar Ligi gruplarına kalma hikayesini bu sohbet videosunda özel olarak değerlendireceğiz Ee, ve konuşacağız. Galatasaray futbol takımımız biliyorsunuz e, UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşamalarına kalmayı başardı. Ve bu e, başarıda e, tabii ki de e, çok önemli isimler var. Önemli isimlerin e, payları bulunmakta. Özellikle e, sevgili izleyiciler, e, ilk oynadığımız Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Zalgiris maçında bayağı bir zorlanmıştık. İlk mücadelede iki iki berabere kalmıştık. Deplasmanda ikinci mücadelede Mertens'in atmış olduğu golle e, bir sıfır galip gelerek e, mücadeleden e, galip ayrılmış ve bir üst tura Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turuna yükselmiştik. Bu kez rakibimiz Olimpik Ljubljana oldu. Ee, sevgili izleyiciler, Moldova e, temsilcisiyle ilk mücadeleyi deplasmanda oynadık ve çok rahat bir skorla üç sıfır gibi e, farklı güzel e, bir galibiyet aldık deplasmanda. E, kendi sahamızda ise biraz zorlandık ama Mauro Icardi'nin e, ilk attığı e, Galatasaray'da bu sezon iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu kapsamında atmış olduğu ilk e, muhteşem ve mükemmel e, golüyle bir sıfır kazanmayı başardık. E, daha sonraki turda da e, sevgili izleyiciler Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda e, rakibimiz Olimpik Ljubljana'yı üç sıfıra bir sıfırlık e, galibiyetlerle elemeyi başardık. Bir sonraki rakibimiz ise e, Norveç'in güçlü takımı e, Molde oldu. İlk mücadelede Norveç deplasmanında, Molde deplasmanında bir sıfır geriye düştük. Ama oyun anlamında e, çok da fazla iyi oynamamamıza rağmen e, bulduğumuz bir frikik e, şansı e, ve frikik golü bizlere şans getirdi adeta. Ardından Mauro Icardi'nin yine sahne aldığı ve sahneye çıktığı ve muhteşem e, bir gole imza attığı Yunus Akgün'ün harika bir maç çıkartıp e, daha sonra İngiltere Premier Ligi takımlarından Leicester City'ye transfer oldu. E, ve Yunus Akgün'ün de son mücadelesi olan e, ilk mücadelede e, sevgili izleyiciler Molde deplasmanında e, bir kez geriye düştüğümüz ve daha sonra e, rakibin beraberlik golünü yakaladıktan sonra iki iki devam eden mücadelede son dakikada e, Tete'nin muhteşem arabasında Barış Alper Yılmaz'ın indirdiği topta Icardi rakibinden sıyrılarak kaleciyle karşı karşıya kaldı ve boş durumdaki e, orada bencillik yapmayı Mitsu'yu gördü ve e, Mitsu'nun attığı golle üç iki galip ayrılmıştık. Bir gol, bir, e, bir gol, bir asistle yine harikalar yaratmıştı Mauro Emanuel Icardi, Arjantinli süper yıldız oyuncumuz. E, bununla birlikte e, sevgili izleyiciler, son oynadığımız Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanş mücadelesinde ise Molde'yi kendi evimizde iki sıfır, iki bir mağlup etmeyi başardık. E, yine e, frikik golünden bu kez e, Oliveira değil e, Angelino golü attı ve Angelino da ilk kez Galatasaray formasıyla golle tanışmış oldu. O da e, şans eseri seken bir top, doksan artı birde gelen golle e, Molde'yi iki bir mağlup ettik. Icardi de penaltı golü atmıştı yine. E, yani bakıldığı zaman şunu söyleyebiliriz. Kısaca özetleyecek olursak Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu gruplara kalmamızın e, bizdeki en büyük değeri ve amacı e, Galatasaray'ın kasasına şu anda yirmi beş veya otuz milyon euro olması lazım. Tam hesap etmedim ama otuz milyon eurodur büyük ihtimal. otuz milyon euroluk bir e, gelir elde etti ve kasasına para girdi Galatasaray'ın. Ve bununla birlikte biliyorsunuz e, yıldız oyuncular genelde hep e, Şampiyonlar Ligi'ni öne sürer. E, ve Galatasaray'ımız da e, bu Şampiyonlar Ligi kozunu kullanarak Hakim Ziyech'i, Tete'yi, e, Wilfried Zaha'yı, e, dün itibariyle açıkladığımız e, Ndombele'yi ve Davinson Sanchez'i e, kadrosuna katarak, yıldız oyuncuları kadrosuna katarak e, kadrosunu e, genişletti ve yıldızlar topluluğu bir takım haline getirdi. Tabii ki de bundan sonra bakalım Şampiyonlar Ligi e, ilk mücadelemizde A grubunda mücadele edeceğiz. Rakiplerimiz ise belli oldu. E, tekrar hatırlatalım, diğer videolarımızda da hatırlatmıştık. E, Kopenhag, Manchester United ve Bayern Münih ile eşleşti Galatasaray'ımız A grubunda ilk mücadelesine yirmi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba günü akşamı e, İstanbul Rams Park Stadyumunda çıkacak. E, Danimarka temsilcisi, Danimarka'nın güçlü ekibi Kopenhag karşısında mücadele edeceğiz. Daha önce de Kopenhag'ı e, sevgili izleyiciler üç birlik bir skorla mağlup etmiştik. Sneijder, Drogba ve Felipe Melo'nun atmış olduğu gollerle iki bin on iki iki bin on üç dönemi olması lazım. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kaldığımız, Şampiyonlar Ligi'nde e, büyük bir başarı elde ettiğimiz e, sezonda Galatasaray'ımız hem Manchester United'ı Burak Yılmaz'ın golüyle e, İstanbul'da mağlup etmeyi başarmıştı. Türk Telekom Stadyumu'yla, eski adıyla Arena'da, yine adıyla Rams Park Stadyumu'nda deplasmanda da bir sıfır mağlup olmuştuk. E, ve e, işin cilvesine bakın ki E, Luis Nani bu kez Süper Lig'de mücadele ediyor. O Luis Nani Fenerbahçe'de de oynamıştı ve e, Manchester United Galatasaray Şampiyonlar Ligi grup maçında bir de penaltı kaçırmıştı. E, kendi statlarında İngiltere'de oynanan e, mücadelede e, bir sıfır kazanmışlardı ama harika bir oyun oynamıştık. De Gea'yı bir türlü geçememiştik. Ama ikinci maçta Burak Yılmaz e, güzel bir kafa golüyle Galatasaray'a galibiyeti getirmişti. Yani daha önce e, sevgili izleyiciler Bayern Münih'le de karşılaşmışız ama ben Bayern Münih'le hangi tarihte karşılaştığımızı tam olarak bilmiyorum. E, onun e, araştırmasını muhakkak yapanlarınız vardır, bilenleriniz vardır. E, Bayern Münih e, bizlere e, tanıdık geliyor. Daha önce iki bin on yedi iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi sezonunda son on altı turuna kalan e, e, sevgili izleyiciler, e, Beşiktaş'ı e, maalesef e, Allianz Arena'da beş sıfır, e, Almanya'daki maçta Bundesliga ekibinin güçlü ekibi Bayern Münih beş sıfır, e, İstanbul'da da üç birlik skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı. Beşiktaş'ın tek golünü de Wagner Love atmıştı. Yani daha önce Bayern Münih'in Şampiyonlar Ligi'nde bir Türk takımıyla eşleştiğini e, ve maalesef e, sekiz gol atarak artı yedi averajda Beşiktaş'ı mağlup ettiğini ve e, Şampiyonlar Ligi'nden elediğini görmüştük. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Beşiktaş adına harika bir Şampiyonlar Ligi başlangıcı ve gruplardan lider olarak çıkan Beşiktaş şanssız bir eşleşmeyle Bayern Münih'le eşleşti ve e, maalesef korktuğumuz başımıza gelmişti ve Bayern Münih'e e, beş sıfır ve üç birlik skorlarla Beşiktaş mağlup olmuştu. O Bayern Münih ise bu kez Galatasaray'la mücadele edecek. Kadrosunda Harry Kane gibi, e, sonra Kim, e, Kim Min-jae tanıdık bir isim var. Fenerbahçe'nin eski Güney Koreli stoperi Kim Min-jae var ve İngiltere, e, İngiltere milli takımının e, çok değerli santraforu olan ve e, Tottenham'da e, iyi işler başaran e, Harry Kane e, şu an itibariyle e, sevgili izleyiciler e, Bayern Münih'te oynayacak. Daha önce Harry Kane, Davinson Sanchez ve Ndombele ile aynı takımda oynamıştı. İşin kaderine bakın ki Davinson Sanchez ve Ndombele Galatasaray'da, bu kez Harry Kane'in rakibi olacaklar. Aynı takımda değil, e, farklı takımlarda oynayacaklar. Onlar adına da ilginç bir e, anı olacaktır muhakkak. İnşallah tabii kazanan taraf biz oluruz. Bizim adımıza çok önemli ve değerli bir e, maç olacak Bayern Münih maçı. Ama e, gruba baktığımız zaman zor bir grup. E, Şampiyonlar Ligi'ne şu anda eğer katılıyorsak yatıp kakıp Icardi'ye ve Muslera'ya dua etmemiz lazım. Özellikle Molde maçlarında çok zorlandık. Az önce de anlattığım gibi üç ikilik ve iki birlik skorlarla galip geldik ama E, bir de gelin siz onu Galatasaray taraftarına sorun. Hop oturup hop, kalk, e, hop kalktık adeta. Yani öldük öldük dirildik neredeyse. E, yani iyi ki de Icardi'yi Galatasaray transfer etmiş. Hani biz hep Galatasaray'ı eleştiriyoruz ya, orta sahayı almadık. E, takım daha hazır değil. E, ama şu da bir gerçek. E, maalesef bizim unuttuğumuz gerçekler ve değerler var. Futbolda e, orta saha kadar atanınız ve tutanınız da çok önemli ve değerli. Atanınız da iyi bir isim olacak, tutanınız da iyi bir isim olacak. Eğer atanınız Mauro, yani gol atan isminiz Mauro Icardi ise forvetiniz, e, kaleciniz de üst düzey bir e, kaleci ise on, e, on üç yıl mı oldu, on iki yıl oldu. on üçüncü yılına giriyor Fernando Muslera e, gibi bir kaleciniz varsa zaten maçı bir sıfır önde galip başlıyorsunuz. Çünkü e, şöyle bir durum var. Mauro Icardi formsuz olduğu dönemlerde bile çıkıp e, maç e, golleri atıyor ve sizi ipten alabiliyor. Şampiyonlar Ligi'nde üç gol attı. Şampiyonlar Ligi ön eleme turu maçlarında hem ikinci eleme turunda hem üçüncü, üçüncü eleme turunda hem de e, sevgili izleyiciler playoff turunda çok önemli ve değerli goller attı Mauro Emanuel Icardi. Özellikle Molde deplasmanında attığı gol hafızalarımızdan adeta silinmiyor. Yani Icardi'si olan kazanır e, diye bir e, söz söylemişti sevgili izleyiciler. E, Türkçe spikerimiz. Yani o yüzden dolayı yani e, bunu da es geçmeyelim hiçbir zaman e, diye düşünüyorum. Galatasaray'ı e, şimdiden yirmi Eylül e, çarşamba akşamı oynayacağımız Şampiyonlar Ligi ilk mücadelesi olan A grubun e, A grubunda Galatasaray'ımızın ilk mücadelesi olan Galatasaray Kopenhag mücadelesinde İstanbul Rams Park Stadyumunda çarşamba akşamı oynanacak olan mücadelede başarılar diliyorum. Bizler videomuzu özetleyecek olursak Galatasaray futbol takımımızın UEFA Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu gruplara katılma serüvenini ve hikayesini sizlere anlattık. Hangi aşamalardan geçtiğimizi, hangi maçları oynayarak Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldığımızı sizlere e, maç maç skor skor hatırlatmış olduk. E, Galatasaray'ımızda bir kez daha hatırlatalım. yirmi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba akşamı Kopenhag e, mücadelesiyle A grubunda Şampiyonlar Ligi grup maçlarına başlıyoruz. İlk mücadele İstanbul Rams Park Stadyumunda oynanacak. Bu mücadelede Galatasaray'ımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz. Tabii ki de diğer temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Beşiktaş'a da UEFA Konferans Ligi e, serüveninde grup maçlarında şimdiden canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Diyelim ve videomuzu tamamlayalım ama videomuzu tamamlamadan önce hem hatırlatmamızı yapalım hem de sizlere e, bir e, yani bir mesajım olacak. E, maalesef e, son zamanlarda E, kanalımıza rağbet ve ilgi düşmeye başladı. Bunun nedenini bir türlü anlayamıyorum. Hani e, belki tamam çok fazla kaliteli video çekemiyoruz, kabul ediyorum. E, telefon görüntüsü olarak hani bir e, bilgisayardan çektiğiniz video ile telefondan çektiğiniz video arasında gerçekten e, bir kıyas ve kalite farkı var. Bunu da kabul ediyorum ama bizim kanalımız mütevazi bir kanal. E, videoları çekerken e, emek veriyoruz. Yani bir videonun yüklenmesi on saat, on beş saate yakın bir e, zaman oluyor. E, bir zamanlar bir gün bile, e, bir günde bile zor videolar yüklüyorduk. Yani şu ana kadar hani bin iki yüz on aboneye geldik ama e, bin iki yüz on beş aboneden bin iki yüz on aboneye düşmek ve kırk beş kırk yedi bin yani elli altı bin kez izlenme oranını yakalamışken kırk beş bin e, izlenme oranına düşmek. Tabii ki de yine izlenme oranımız gayet iyi ama abonelerimiz son zamanlarda kanalımıza ilgimizi, e, yani kanalımızı yok sayıyor adeta insanlar. E, belki de dalga geçenler olabilir kanalımızla. E, yani lütfen emeğe saygı gösterelim. En azından bizler burada e, elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar videolar çekmeye çalışıyorum. Emek veriyorum. Belki bir Halil Can kadar e, videolarımız kaliteli olmuyor. Belki e, diğer kanallar kadar böyle e, diğer kanalların video sayısı az, abone sayısı çok. Bunu da biliyorum, farkındayım. Her şeyin e, farkındayız ama sizlerden tek ricam kanalımıza abone olmayı, e, abone olursanız, yorum yazarsanız, videolarımızı izleyip beğenirseniz e, ne mutlu e, bana, yani ne mutlu bizlere. Çünkü bu videolara emek veriyoruz. O yüzden dolayı izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. E, bu video yarın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda olacak. Bu hatırlatmayı yapalım. Böyle güzel ve özel Galatasaray futbol takımımız özel uefa Şampiyonlar Ligi e, maçlarına özel sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yepyeni ve güzel uefa Şampiyonlar Ligi Galatasaray futbol takımımız özel iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu e, sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve çarşamba günü olmasını temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla E K P S S iki bin yirmi üç atamalarının en kısa zamanda yapılabilmesi için dua etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.